yirmi üçüncü Uluslararası Antalya Piyano Festivali kapsamında Il Grande Piano grubu eşsiz gösterileriyle dokuz Aralık Cumartesi günü Saat Kulesi'nde, on Aralık Pazar günü ise Alanyum A V M'de sanatseverlerle buluştu.
Are very happy and very grateful to be here again. It is very an honor and a pleasure. Definitely love this festival. The festival is really fantastic and like people and technicians are really amazing and they work a lot, so we are really very happy.
We're really impressed about how people is very has the culture of music.
Klasik müziği severim. Küçükken Chopin, Brahms, Don Carlos, Mozart'ın senfonisi, onları izlerdim. Şimdi onun yıllara geri dönmüş gibi hissediyorum. Muhittin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle organizasyonun devamını diliyorum.
Müziği, sanatı severim ben. Hayranlıkla izledim.
Bir Antalyalı olarak Antalya'da sanata bu kadar çok yer verilmesini sevgi ve saygıyla karşılıyorum.
Piyano aşığı olan kızım için çok güzel bir etkinlikti. Teşekkür ederiz.
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Çok teşekkürler.
Çok ilginç olmuş ve böyle sanatsal şeyleri görebilmek gerçekten bizim için büyük bir fırsat oluyor.
Gösteri çok hoşuma gitti benim de. O yüzden merak ederek ben de geldim. Çok mutluyum, gururluyum yani.
Güzel bir etkinlikti. Sanata karşı çok ilgim var benim de. Alanya için ilk ve değişik bir organizasyon olmuş.
Sanat başkenti Antalya'da böyle etkinliklerle buluşmak bizi çok mutlu ediyor. Belediye başkanımıza hem sahada çalışan herkese teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde böyle etkinliklerle buluşuyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.